Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir nostalji bölümündeyiz. Daha öncesinde G T A Vice'de oynamıştım. Bu yaz neredeyse G T A Vice'yi iki günde bitirmekle geçti. Kendi save'im üzerinden bugün yapmak istediğim şeyleri yapacağım. Evet, böyle boş bir video olacak. Aslında boş da sayılmaz ama öyle şeyler yapacağız. Neyse, şimdi daha fazla nostalji <laughs> bölümü de istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi benim hep istediğim bir şey vardı. Daha doğrusu yapmak istediğim fakat yapamadım. Ee, biliyor musunuzdur bilmiyorum ama bu G T A Vice City'de havalanının orada bir tane askeri üs var abi. Oraya helikopterle girip oranın askeri <laughs> helikopterini çalmak diye bir amacım vardı. Bu arada bu videoda hile de yapabilirim, haberiniz olsun. Çünkü sonuçta amaç şu anda eğlenmek. Evet. Kafamdaki o üç tane görevi yaptıktan sonra, hatta dört olsun, bir tanesinde klasik herkesin yaptığı bir şey. Görev de demeyeyim aslında. Ee, hedef diyeyim. Ee, öyle bir şeyler düşünüyorum. Şimdi şöyle hilelerimizi yazalım. Şu anda silah hilesi yazdım. Ee, aynı zamanda dediğim gibi bu oyunu kendim bitirdim. Biliyorsunuz bir G T A Vice City hayranıyım. Yani her ne kadar oyun ilk çıkan en boktan oyun olsa da en çok sevdiğim oyun budur. San Andreas falan yani hiç benim için etki etmez. En güzeli Vice City'dir bana göre. Neyse, şimdi askeri üste gideceğiz. Askeri helikopter çalmaya çalışacağım. Ama nasıl olacak? Bir baskın yaparmış gibi. Cendere cendere koymak isterdim aslında arkaya ama öyle bir şey koyamam. Telif sıkıntısı olur ya. YouTube öyle şeyler yapıyor. Neyse. Şuradan hemen askeri üste eğer gidebilirsek, ki gidiyorum. Çok da güzel gidiyorum. Bakar mısınız abi? Bu arada bu video sonradan seslendirme <laughs> falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Ee, çünkü öyleymiş gibi konuşuyorum. Mesela şu anda şu ağacın yanından geçtim. İşte şimdi. Aha, sıktılar, sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar. Hemen şöyle bir inelim. İn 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 in. Hemen şuradan. Bence şurası çok güzel. Oy! Bayağı da bir kalabalığız. Bayağı da bir kalabalığız abi. Şöyle. Şunları ilk bir ilk baştan eleyelim. Oy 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 oy. Siz ne yaptınız abi? Umarım gider diyecektim. Gitmedi. Şu el bombasını atmak kadar zor bir şey yok bu oyunda, biliyor musunuz? Yemin ediyorum kaç tane zor görev bitirdim. Ama bence en zoru şu el bombasını atmaktır herhalde. Evet, şu an güzel. Şu an çok güzel. Hemen hemen askeri üstü asker bırakmadık gibi bir şey. Bakalım önümüze daha neler neler çıkacak. Ki askeri helikopterimiz de orada. Bazen bug oluyor, orada helikopter çıkmıyor. Çok kötü bir şey. Bir de <coughs> hep merak ettiğim bir şey var. Acaba buraya polis üniforması ile girsek bunlar bize gene saldırırlar mı? Cidden çok merak ediyorum. Bu arada oyun nedense çok net geldi bana. Allah Allah Allah. Hile hile hile. Öldük. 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 yüz yaptım ama olmadı. İşte buydu. İşte buydu benim challenge'ım. O zaman helikopterle değil arabayla girerek daha da zor yapacağız. Ali.
Tommy, it's Ernest. Ernest Kelly.
Sen kimsin?
Hey, how are you?
Güzel bir araç olsun, güzel bir araç olsun, güzel bir araç olsun.
Good.
Güzel bir araç olabilir mi acaba?
Yes.
Nerede? Yalnız bu oyun cidden şu an bana çok net geliyor. Bu oyuna update falan mı geldi acaba? Şu an bu bin seksen p'de mi oynuyorum ben bu oyunu? Nerede? Display. Hayır. Olsun.
I think it was. You know, I just didn't think he was like that.
Hadi. Telefon da kapanmıyor abi. Neyse. Gelsin bir. Şu arabayı alalım hemen gidelim askeri üste. Evet, böyle boş işler müdürlüğü yaptığım bir oyundur G T A Vice'de. Eskiden çok severdim. Hatta bu kanalda galiba iki defa oynayıp bitirecektim. İlkinde bitirdim. Çok eskiden çekmiştim. iki bin on iki belki de vardır. Sonra ben bir daha başladım bu seriye iki bin on dörtte. Fakat sizin isteğiniz üzerine G T A beş varken G T A Vice City nedir lan falan filan dediniz. Ben de bu yüzden ikinci veya üçüncü bölümünde galiba bitirmiştim. Bu Diaz'ın bir adamı kovalayıp kovalamamızı istemişti ya hani. O görevinde işte bırakmıştım oyunu. O görevi yaptıktan sonra. Muhtemelen son bölüm olacaktır falan demiştim. Hatta izleyebilirsiniz. Eski videolarım daha eğlencelidir herhalde. Şöyle hemen Steam'i. Burada mod, mod olmak için başvurdum. Sonra bakarım. Şimdi şöyle. Seni de ezelim. Hatta bir dakika. Evet. Ne kadar amatör videolar çekiyorum değil mi? Şu anda çok amatörüm. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Neyse. Bir dahaki videoda böyle olmaz. Abi özlüyorum biliyor musunuz? İşin en güzel kısmı şu ki şu oyunlar, ne bileyim çocukluğumuzu yaşadığımız oyunlar ciddi ciddi. Ben şeyi hatırlıyorum. Bir keresinde bir otele gitmiştik. Çok küçükken ben haliyle. Çok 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 küçükken kaç yaşındaydın diye bir soru gelebilir. Muhtemelen altı veya yedi. Ee, orada bilgisayar vardı. Ve bilgisayar jeton mantığıyla çalışıyordu. İnternet kafe mantığıyla. Bir jeton da ortalama beş lira falandı. beş lira verip mesela yarım saat boyunca oynayabiliyordunuz. Haliyle otel olduğu için daha da pahalıydı. İnternet kafe mantığıyla değil. Zaten ilk internet kafeme de herhalde sekizinci sınıfta gittim. Ailem izin vermiyordu. Evde oyna diyordu. Madem şey ne derler onun adına, bilgisayar oynamak istiyorsun evde oyna abi. O mantıkla yaklaşıyorlardı. Ki bence daha mantıklı. Bir arkadaşım vardı Deniz diye. Çok iyi hatırlıyorum. Bu Deniz gidiyordu abi. Şey yapıyordu. Yalnız telif yedik yüzde doksan. Ben şarkıyı unutmuşum ya. Neyse. Ee, Deniz diye bir arkadaşım vardı. Bu Deniz sürekli ama sürekli internet kafeye gidiyordu. Neden gittiği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Kendisi sonrasında söyleyince mantıklı buldum açıkçası. Evet, şunlar eğer. Evet. Bunlardan hiç mermi yemeden atlattık. Ve güvenlik de öyle öküz gibi bakıyor. Neden öyle bakıyor diyeceksiniz güvenlik. Ee, çünkü askerler güvenlikleri öldürüyorlar. Evet. Bu güvenliklerin bir kaçak durumu, kaçak durum meselesi var. Biliyor musunuzdur bilmiyorum ama. Neyse Deniz'e sormuştum. Demiştim ki kanka böyle böyle işte siz niye şey yaptınız? Ve o ambulansa neden e, eleman inmedi? Ambulansın elemanı nerede? Neyse. Şöyle girelim.
Aa, bizim burada öldürdüğümüz adamlar var veya başkası. Allah Allah. Allah. Kim vurdu? Neyse. Bu Deniz gidiyordu sürekli internet kafede. altı yedi kişi toplayıp LoL oynuyorlardı. Ben de o zamanlar hiçbir MOBA oyunuyla ilgilenmiyorum. Sadece Dota oynuyorum. MOBA oyunundan kastım daha doğrusu Dota dışında MOBA oyunu oynamıyorum. Neyse. Deniz'e dedim ki abi siz niye böyle yedi sekiz kişi gidiyorsunuz internet kafeye? Hani Skype girseniz, T S girseniz daha mantıklı değil mi? Bana dedi ki kanka zaten o yönünden dolayı internet kafeye gidiyoruz. Dedim ne alaka falan. Meğerse yan yana oynamak daha eğlenceliymiş. Onu keşfettim o gün. Tabii o günden sonra bir daha internet kafeye gitmedim. Hala da gitmem. İnternet kafeleri fazla sevmem. Çünkü e, evdeki kadar zevk alamıyorsunuz internet kafede. Hani vermek istediğiniz tepkileri veremiyorsunuz. Anlıyor musunuz? Bu arada helikopteri kaçırdık sayılır. Evet, kaçırdık. Şimdi asıl challenge'ımıza geliyoruz. Ben bu helikopter ile Allah. Sakin sakin sakin. Easy boy. Easy boy. Evet. Ben de sonuçta sizin ulusunuzdanım. Bu kadar da taranmaz. Neyse. Şimdi bunun ile, bunun ile gidip ne yapıyoruz biliyor musunuz? İnanın ki ben de bilmiyorum. Sadece helikopter kaçırmaktı. Amacım sadece helikopter kaçırmaktı. Şu an fa- fark ettim. Neyse gidelim bir. Ee, bu Malibu'ya biliyorsunuz klasik olarak herkesin gidip insanları patlattığı, e, insanları taradığı o dans edilen mekanı basmak var. Oraya gidebiliriz. Bu arada burası benim, ne kadar güzel değil mi? Biliyorum. Satın almadım, sadece şey yaptım. Ee, ne yaptım? Oyunun görevi biliyorsunuz, Diaz'ı falan. Bir de burası. Burayı herkes yapamazdı ama ben yapardım. Ne kadar ne kadar anlatım bozukluğu kurarak cümleler yapıyorum biliyor musunuz? Hala anlatım bozukluğu yapıyorum. Neyse, ne diyordum? Şeydi, herkesin en çok zorlandığı görev buydu herhalde. Vice'de. Diyorlardı ki nasıl yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Bence çok kolay bir görev. Yani hani o küçük helikopterle etrafı patlatmak falan. Neyse güzel. Bu arada burada benim. <laughs> Her yer benim diyormuşum. Ama cidden öyle. Neyse şimdi. Tarama mekanımıza geçebilirsek eğer. Ay hadi şunu da al bakayım. Umarım bombayı atabilirsin Tommy. Tommy Allah belanı versin Tommy. Tommy, Tommy Allah belanı versin. Tamam. Güzel. Güzel. Bir anda bu polisler ne ara girdi buraya? Kendi mekanıma benden habersiz giriyorlar. Bu kadar bu kadar korumasız bir yer olabilir mi? Evet. Bu görüntüyü her ne kadar insanlar şey bulsa da, vahşice bulsa da çok seviyorum. Şimdi bakın polis sayısı gene arttı. Sonradan öğrendim. Oyunun yapımcıları bilerek ayarlamışlar böyle bir şeyi. Ve geri girdiğinizde burada insanlar oluyor. Evet, bu kadar da saçma bir mantığı var oyunun. Neyse şimdi bu polisler birbirlerini vura dursunlar. Siz de patlayın.
Abi ciddi olamazsın, kendim öldüm. Neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Easy boy. Şimdi ne anlatıyordum ben size? Ne anlatıyordum? Ha. <coughs> Oyunun yapımcıları bilerek polisten kaçarsanız Malibu kulübüne falan gidersiniz diye düşünmüşler. Ve Malibu kulübüne girdiğiniz gibi oradaki olabilecek tüm çıkışları tutuyorlar. Zaten tek bir çıkış var ama etrafınız direkt sarılıyor haliyle. Hani çıkmayın mantığıyla ilerliyor oyun. Bir de bu ara oh, oh, oh. Bir ara bir de şey vardı. A V M tarama görevi vardı. Bizim o villayı aldıktan sonraki zaman. Evet, G T A beşe geçen gün bir Vice City modu gelmiş. Vice City takıntım olduğunu biliyorsunuz. Onu oynamayı düşünüyorum bir ara. Herhalde bu videoluk böyle saçma bir şey oldu. Sohbet ettik vesaire. Bir de benim açıkçası çok oynayasım vardı bugün G T A Vice'de. Fakat biliyorsunuz Let's Play serisi yapmayı düşünmüyorum. Çünkü daha öncesinde iki defa bitirdim arkadaşlar. Oldu da izlemek isterseniz eski bölümlerden izleyebilirsiniz. Yani bir seri bir defa oynanır tamam. Bir daha oynarsın hadi ona da tamam. Ama bu kadar da olmaz hani. İkinci, üçüncü defa başlayamam Vice City'ye. Tamam, Papers, Please öyle oldu. <laughs> Ama Vice City olmaz yani. Öyle. Ama zaman zaman böyle bir nostalji yapabileceğimiz, görevler yapabileceğimiz seri olabilir. Tabii sizin aklınızda böyle çılgınca şeyler varsa onları da yapabiliriz Vice City'de. Neyse şimdi şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Villaya. Evet, villaya. Villadan bir gideyim sinema şeyine. Hemen orada bitireyim. Oldu da siz bir dahaki bölümü isterseniz bir dahaki bölümü isterseniz sinema yerinden devam ederiz hatta. Öyle bir zaman şeyi yapıyorum. Ne derler, aralığı düşünün yani. Hani sinema stüdyosunda bırakıp da sinema stüdyosunda başlayacağım o derece. Tabi istemezsiniz muhtemelen. Bu oyunu eskisi kadar sevenler yok. Ha ben ne anlatıyordum? Ha, otel konusu. Gidiyordum abi. beş liraya işte şey veriyorduk falan. G T A Vice City falan. O zamanlar oyunun adını bilmiyorum, tamam mı? Diyorum ki bu oyunun adı ne? Sonradan bir öğrendim. Steam aldım tabii. Kaçta aldım? iki bin dokuzda falan Steam hesabı açtım. Sonra oyunlar almaya başladım. Bir de o zamanlar dolar kuru üzerinden de oyunlar. Şu an var ya çok güzel. Herkes T L ile oyun alabiliyor. Eskiden oyunlar dolar üzerinden alınıyordu Steam'de. Ve yani hani bütün haftalık harçlığınızı biriktirip ciddi ciddi oyun alıyordunuz. Bir de benim gibi bir insansanız eğer hani böyle oyun oynamak, belli oyunların her ne kadar oynamasanız da durmasını istiyorsanız kesinlikle dolar üzerinden oyun almak çok zararlıydı. Ben benim mesela aldığım oyunların çoğunu oynamamışımdır. Ama yo oynamışımdır ama Steam'de oynamamışımdır. Hani mesela ne olur? Call of Duty. Mesela Call of Duty Steam'de oynamamışımdır ama Call of Duty'yi sırf hani değerli oyunlar arasına aldığım için değerli oyunlar kafamda bir liste oluşturup kendi oyunlar arasına koyduğumdan dolayı maalesef oyunu alıp da oynamamazlık yapıyorum. Bu arada bunların uzileri var mı? Bir bakabilir miyim hani? Çok güzel. Bu uzileri çok seviyorum bu arada. Sen ölür müsün artık? Hani burnunu tutuyorsun. Burnunu tuttun o kadar. Ha. Alo.
Steve kimdi? Aa, Steve hatırladım. Steve şeydi. Ee, müzikçi adamdı. Neyse. Bu bölümlük bu kadar. Eğer nostalji serisini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz sexy boylar. Aynı zamanda yorumlarda da bunu belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz ve bay bay. Bir dakika telefonum bitsin. Evet, bay bay.